Uzun süredir e, video çekemediğim için kusura bakmayın. İşlerimizin yoğun, yoğunluğundan dolayı video çekemiyoruz. Şimdi şöyle e, sıkça sorulan bazı sorular var. beş altı tane. Bunlarla ilgili ben size e, bilgi vermek istiyorum. Yani böyle hani poliklinik ortamında sorulan sorulardan bazıları. Bunlardan bir tane, ben birkaç tane not aldım tabii bunları. E, bunlardan bir tanesiyle başlayalım. Mesela diyor ki, hocam ben bebeğimi hissetmiyorum. Ya da ne zaman hissederim? Yani işte üç aylık gebeyim, dört aylık gebeyim. Ben ne zaman, yani bebeğimi hissetmiyorum. İşte komşu böyle diyor, annem böyle diyor, kayınvalidem böyle diyor gibi sorular var. Şimdi şurada yani şuna geçelim. Bebeğinizi üç aylık, dört aylıkken hissetmeniz biraz zor. Genelde yirminci haftalardan sonra biz hissediyoruz, tamam mı? yirminci hafta ol-, olduğundan sonra yavaş yavaş böyle bebeğin hareketlerini hissedebiliriz. Onun dışında böyle işte on, on üç hafta, on beş hafta, e, hissetmemeniz gayet normal. Bu konuyu bu şekilde geçmiş olalım. E, ikinci sorumuz da mesela şu var. Biz mesela hastayı muayene ediyoruz. Diyoruz ki işte atıyorum otuzuncu hafta suyunuz az veya suyunuz fazla diyoruz. Şimdi hastalar şöyle, hastalarda şöyle bir algı var. Ee, bebeğimin suyu azsa şey ya da bebeğimin suyu fazlaysa o zaman ben suyu keseyim hocam. Böyle bir şey yok. Yani sizin bebeğinizin suyu fazlaysa, ya bebeğiniz rahim içerisinde, rahim içerisindeki bir kesenin içerisinde duruyor ve o kesedeki sudan bahsediyoruz. Yani sizin midenizdeki suyla çocuk, yani içtiğiniz su çocuğun hemen etrafına gelmiyor ki. Yani çok açık bir şekilde. Ee, yani suyu kesmeniz sizin vücudunuza zarar vermeniz demek. Bu sizin sağlığınızı bozacağı için çocuğa da zarar olacaktır. O yüzden yani sizin suyunuz fazla desek de siz suyunuzu bol içmeyi bırakmayın yani. Bir de mesela, e, suyunuz az, mesela bebeğin suyu az dediğimizde de, e, tabii ki suyu normal ne içiyorsanız biraz daha artırabilirsiniz. Bu sizin vücut, vücut içerisindeki damarlarınız içerisindeki kan miktarını, su miktarını artıracağı için hani çok az da olsa size bir faydası olacak. Yani bebeğinize bir faydası olacaktır. Ama eğer suyu azsa bir çocuğun, e, orada bazı problemler aramak gerekir. Yani çocuğun işte böbrekleriyle ilgili bir sıkıntı var, yutmasıyla ilgili bir sıkıntım var, idrarıyla ilgili bir sıkıntım var. Bunlara bakmak gerekiyor. <clears throat> Şimdi bir tane e, bir de şöyle bir şeyle çok karşılaşıyorum. Mesela hasta geliyor işte beş haftalık, altı haftalık, on haftalık gebe. Benim çok karın, karın ağrım var diyor mesela. İlk üç aydan bahsediyorum. Karın ağrım çok hocam, işte yatamıyorum falan. Ya şimdi e, şöyle düşünmek lazım. Şimdi sizin küçük çocuk evi dediğimiz rahim var. Rahminiz böyle avucumuz kadar en fazla. İçinde gebelik oluştuğu andan itibaren yavaş yavaş bu büyümeye çalışıyor. Şimdi bu rahimde kas tabakası olduğu için, içeride büyüyen bir çocuk olduğu için devamlı böyle basınçtan dolayı ağrı hissedeceksiniz. Bu kas, kas tabakasının ağrısından dolayı oluyor bu ağrı. Yani karnınızda büyüyen, böyle saat saat büyüyen, e, gelişen bir şey var karnınızda, değil mi? Bu büyümeden dolayı ağrı hissetmeniz gayet normal. Yani batıcı şekilde iğne batarmış gibi ağrı hissetmeniz gayet normal. Yani ağrı hissetmeniz demek bu çocuğun büyüdüğü anlamına gelir. Bu çocuğun başına bir şey geldiği anlamına gelmez. Genelde gelmez. Ee, tabii ki şöyle bir şey var. Siz ağrı hissettiniz, sancı hissettiniz, dayanamayacak şekilde ağrı var ve aynı zamanda da mesela kanamanız oldu, lekelenmeniz oldu. İşte bu durumda problem olabilir. Ve bu durumda evet biraz hafif endişelenip işte bir kadın doğum doktoruna gidip kendinizi gösterebilirsiniz. Onun dışında ağrılarınız normal demektir. Tamam. Ee, bir de mesela işte cinsiyetle ilgili sorular soruluyor. İşte hocam işte bu ne zaman belli olur bizim çocuğun cinsiyeti? Şimdi e, eskideki ultrasonlar, yani eski ultrasonlarla yeni ultrasonlar arasında çok büyük fark var. Yani hani şey gibi, yani işte bazı cep telefonlarının eski hallerini düşünün. Şimdiki kullandığınız cep telefonlarını düşünün. Yani ekran olarak, çözünürlük olarak inanılmaz dağlar kadar fark var. İşte bunun gibi bizim ultrasonlarımız da, yani yeni ultrasonlar gerçekten çok güzel gösteriyor çocukla ilgili. E, işte çocuğun cinsiyetini olsun, çocuğun kafasını, yani yapısını çok güzel gösteriyor. İşte bu durumda e, sizi muayene eden doktorun ultrasonu gerçekten önem arz ediyor. E, bu arada cinsiyet, yani genelde biz işte on dört on beş haftalarda yani büyük ihtimal sizin çocuğunuzun cinsiyetini söyleyebiliyoruz. Ama işte dediğim gibi çok güzel, çok e, teknolojik olarak iyi bir ultrasonla bakıldığında bazen işte erkekse çocuk on birinci on ikinci haftalarda da bu belli olabiliyor. Yani bunun bazı e, bakma tek şeyleri var, teknikleri var. O şekilde biz bakabiliyoruz ama dediğim gibi yani on dört, on beş, on altıncı haftalarda işte bayağı böyle hani yüzde doksanın üzerinde e, doğruluk sağlanabiliyor. Ve burada şöyle bir e, Şunu benim belirtmem lazım. Şimdi biz kadın doğum doktorları olarak, yani siz, sizin beklediğiniz şey şu. İşte atıyorum on dördüncü on üçüncü haftada geldik. Gelmişsiniz mesela. İstiyorsunuz ki e, işte senin çocuk erkek, senin çocuk kız. yüzde yüz noter garantisi, garantisi var. Yani böyle bir şey yok. Ya biz şimdi kapalı bir kutuya bakıyoruz. E, cinsiyetini söylüyoruz ama biz şöyle dememiz gerekiyor. Yani bu çocuk erkeğe benziyor, kıza benziyor. Şimdi bunu dediğim zaman mesela diyorum ki kıza benziyor diyorum. Ha kesin değil yani. Ya kesin değil. Evet kesin değil. Ama kıza benziyor dediğim zaman sadece bununla hayatınızı birkaç hafta daha <laughs> devam ettirin. Yani on altıncı haftalarda zaten öğreneceksiniz değil mi? Yani bunu böyle işte aman kesin söylemeyin, söyleyin, aman biz parti yapacağız, işte konuya komşuya söyleyeceğiz ya. Bunlar yanlış şeyler. Yani bizim size söylediğimiz cinsiyeti, cinsiyetle ilgili söylediğimiz şeyi, yani zaten muayene olan sizsiniz, yanınızda da varsa eşiniz var. Ya ikiniz, ikiniz deyin ki bu kıza benziyormuş. İyi o zaman yani şimdilik kızsa o şekilde hayatımızı devam ettirelim. Nasıl olsa birkaç haftaya belirli, belli, belli olacak yani diyebilirsiniz. Yani böyle hemen işte aman o komşuya gideyim söyleyeyim, aman e, babama anneme söyleyeyim, işte yayın yapayım, parti yapayım. Ya bunlar aslında maalesef e, yani bu çağın getirdiği yanlış işlerden bir tanesi. O yüzden biraz daha yavaş hareket etmekte fayda var. Tamam. Ee, yani bunu bu şekilde söylemek istiyorum. Bir de mesela hani alışveriş konusu var. Yani şöyle e, diyelim ki on ikinci haftada cinsiyetini söyledik. Ne olacak? Yani ne yapacaksınız? Gidip ona kıyafet mi alacaksınız yani? Hemen odasını mı düzenleyeceksiniz? Daha on iki haftalık çocuğun. Ya bunlar yanlış şeyler. Ben zaten kendi hastalarıma diyorum. Hani şunu diyorum. Şimdi mesela çocuğunuz şu anda kız görünüyor. Atıyorum on altı hafta. yüzde doksanda kız mesela. Diyorum ki bak yirmi dördüncü haftaya kadar bir şey alıp vermeyin ya. Aceleniz ne? Yani e, tamam enflasyon var ama yine de yirmi dördüncü haftaya kadar bir şey alıp vermeyin. Çünkü bir karnınızdaki çocuk yirmi dördüncü haftaya kadar e, yaşam sınırında değil. Yani atıyorum yirmi ikinci haftada doğdu. Diyelim ki düşük oldu veyahut da yirmi ikinci haftada işte erken doğum başladı, e, doğum başladı. E, bu çocuk yaşamayacak. Yani yüzde doksan dokuz yaşamayacak. Şimdi yaşamayacak bir sınırdayken çocuğunuza herhangi bir malzeme almanız, ona hazırlık yapmanız doğru değil. O yüzden diyorum ki ben bütün hastalarıma yirmi dördüncü haftaya kadar zaten bu çocuğun cinsiyeti yüzde doksan dokuz nokta dokuz belli olacak. O yüzden yirmi dördüncü haftaya kadar herhangi bir şey alıp satmayın. Bu kadar basit. Tamam mı? Yani biraz daha rahat olmanız lazım.
E, çünkü şöyle de bir durum var mesela. Atıyorum yirminci haftaya geldi. Siz evi dizdiniz. Odayı dizdiniz mesela. Her şeyi, beşiğe kadar her şeyi aldınız. yirmi birinci haftada erken doğum oldu, öldü gitti. Ne yapacağız? Yani yaptığınız masrafın dışında yani kötü bir anı olarak kalacak. Yani o elinizdekileri ne yapacaksınız mesela? Biraz da böyle düşünmek lazım, tamam mı? Ee, beşinci soruya geçelim. Şimdi mesela bir de şöyle bir durum var. Başka bir konuya geçtik şimdi. Ee, mesela hasta geliyor. Yani şu anda zaten hani bütün ultrasonlarımız iyi. Ee, bütün kadın doğumcular işte ilgileniyor. Çok güzel işte ultrason görüntüleri falan veriyor. Yüzünü gösteriyor. Yani biz de yapıyoruz bunları. Ee, mesela işte hastamız sedyeye uzanıyor. İşte ben ultrasonum var yanımda. Ee, ben şimdi hani hastayı muayene etmem lazım. Değil mi? İlk önce yani uzandığınız zaman elimde bir prob var. Ultrason probu. Ultrason probunu karnınıza koyarak yani şöyle bir gezdirmem lazım. Bazı ölçümlerini almam lazım. Kalbi atıyor mu? Başı nerede? İşte suyu nerede? Kaç gram olmuş? Kaç kilo olmuş? Ee, yani işte kafasında bir problem var mı? İşte önceden bir problem yoktu da şimdi oldu mu? Ayağı nasıl? Yani o kadar çok parametreye bakıyoruz ki yani biz, yani bana şöyle hani kendim için söyleyeceğim. Hani buraya uzandığınız zaman şunu yapmayın. Yani probu koyar koymaz hocam sağlığı nasıl? Ya bir dur. Bir dur ya. Mesela yani sağlığını tabii ki sana söyleyeceğim. Ama yani bir bakayım çocuğa. Hani biz, biz bir izin ver yani, tamam mı? Mesela ultrason gezdirdim, hadi kalk dedim diyelim. Böyle bir şey demiyorum. Hani böyle bir şey ol, oldu mu ki sen hani hocam işte sağlığını söylemediniz falan. Ya bir dur bakalım, bir muayene edeyim. Tamam. Yani bunu e, çok aceleci davranıyorsunuz. İlk önce muayenemizi yapalım. Bir de şöyle bir durum var. Mesela ultrason probunu koyuyorum ben. Tamam mı? Ee, işte ekranı da sana, yani ekranı da hastaya doğru döndür, döndürüyorum. Ondan sonra işte ekranda renkli bir görüntü yok. Siyah beyaz işte çoğu anlaşılmayan görüntüler var. Hani ben zaten göstereceğim sana. İşte şurası bu, burası bu diye göstereceğim ama ilk önce çocuğun e, ölçmem gereken ölçülerini ölçüp daha sonra sana göstereceğim. Tamam mı? Acele etme yani. E, mesela şöyle şu soru çok, yani şu cümleyi çok duyuyorum. Çok ilginç bir şekilde. Ben hemen ultrasonu koyuyorum. Diyor ki hasta, e hocam biz neden bir şey görmüyoruz?
Ya kardeşim, ben bu görüntüdeki görüntüyü anlayama, anlamak için yedi yıl tıp fakültesinin üstüne bir de beş sene kadın doğum okumuşum değil mi? Ya bırak da ben göreyim yani. Oradaki şeyleri ben göreyim. Sen görme zaten. Sen görme zaten yani. Ben zaten sana göstereceğim. Benim on iki yılda ya da beş yılda öğrendiğim, o eğitimi aldığım şeyi sen beş saniyede nasıl alacaksın? Değil mi? Biraz mantıklı düşünmek lazım. Yani hemen tabii ki göremeyeceksin. Tabii ki oradaki e, yani orada görünen şeyi sen anlamayacaksın zaten. Tamam? Yani bunları da anlatmak istiyordum. Hep yani aslında bütün hastaları tek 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 söyleyeceğim ve böyle videosunu çekmek <laughs> yani çok iyi oldu. Ee, başka ne diyorsunuz? İşte ha şu da var mesela. Ee, işte diyor ki hasta, hocam işte ben başkasına gördüm, çok güzel fotoğraf vermişsiniz. İşte bana niye göstermiyorsunuz? Bana niye fotoğraf vermediniz? Ya şimdi bak. Yani bu konuda şöyle mesela içer, çocuk içeride, etrafında su var ve şekli şu şekilde. Yani mesela siz oradan benim yüzümü görebiliyor musunuz? Şu anda göremiyorsunuz değil mi? Şimdi ben elimi çekmesem, bak elimi böyle çekmesem benim yüzümü görebilir misiniz? Göremezsiniz değil mi? İşte yani çocuk eli böyle. Hatta ayakları da bur burada. Mesela bir ayağı burada, kafasının üstüne koymuş ayağını. Elleri böyle. Şimdi ben sana nasıl yüzünü göstereyim? Yani böyle bir odada değil ki. Çocuk böyle bir odada değil ki. Yani etrafında kas tabakasıyla örülmüş. Yani senin rahmin var etrafında. E, suyu var. Yani şu şekilde sıkışık duruyor. Hani benim sana yüzümünü gösterebilmem için şöyle bir durum olması lazım. Bu elleri çekecek. Böyle indirecek. Yüzünün önünde belli bir su tabakası olacak. Bu su, da, su tabakası e, yani belli bir kalınlıkta bir su tabakası olacak. Ve hareketsiz duracak ki hani o an elini getirdi gitti. Yani ben de onu ayarlayıp hemen sana e, yüzünü gösterebilirim değil mi? Yani diyeceğim o, e, biz her ultrason yaptığım hastanın yüzünü gösteremeyebilirim. Bu çok normaldir. Yani e, yüzünü göstermesini beklesek bu da yani beklenebilir ama atıyorum yani bu polikliniğin e, poliklinik saatlerindeki yoğunluğu düşündüğün zaman e, sana fazla vakit ayıramadığım için e, yüzünü göstermiyorsa göstermiyor demektir. Yani bir sonraki e, gelişine inşallah gösterir de ben sana o e, görüntüyü veririm değil mi? Ondan sonra Ee, bunu da söylemek istiyordum. Artı şu da şöyle bir şey var. Şimdi e, maalesef bizim Türkiye'deki kadınlarımız maşallah yani yemeleri çok bol. Ne bulurlarsa yiyorlar. Yani hiç böyle vücudumu düzgün tutayım. İşte gebelikten önce bir yerken gebe kaldım bir nokta üç yiyeyim. Yok. Gebelikten önce bir ye, yiyorsam şimdi gebeyim. iki canlı var. iki. Bir de kayınvalide dedi üç. üç katı. Ya böyle bir şey yok. Yani gebelikte belli bir kilo alımı, alımı diye bir şey vardır. Yani ortalama sekiz on kilo alırsın yani. Toplamda çocuk ve ekleri, işte plasentası, suyu falan derken altı yedi kilo eder. Yani adı üzerine de sen aldığın iki kilo sekiz kilo. Yani sekiz, on, sekiz ile maksimum on beş, on beş kilo arasında bir kilo almanız lazım. Yani gidip de otuz kilo almayacaksınız. Bunu niye diyorum? Çünkü gelen gebe e, mesela doksan beş yüz kilo. Şimdi doksan beş yüz kilo belki bir önceki gebeliklerinde de yani göbek oluştuysa, şimdi göbek göbekteki yağ tabakası çok kalın oluyor. Biz ultrasonu koyduğumuz zaman ultrason, ultrasonun görevi şu. Ultrason probu o yağ tabakasını geçiyor. İlk önce cildi geçiyor. Altında yağ tabakasını geçiyor. Onun altındaki kas tabakasını geçiyor. Onun altındaki rahimin e, kas tabakasını geçiyor. Suyu geçiyor. Çocuğa geliyor. Şimdi yani o ultrasonu görüntüsü bu şekilde oluşuyor. Şimdi senin yağ tabakan on santimse ben sana o çocuğu nasıl göstereceğim? Ben çocuğun cinsiyetini sana nasıl göstereceğim? Suratını nasıl göstereceğim? Değil mi? Yani bunları bilmeniz lazım. Yani bunları gerçekten bilmeniz lazım. Yoksa biz her hastaya bunları anlatmak zorunda kalıyoruz. Çok sıkıntı çekiyoruz. Şimdi <clears throat> mesela şimdi doksan kilo kadın bana şu soruyu soruyor. Hocam hiç biz görüntü göremiyoruz. Güzel görüntü vermediniz. Ya şimdi sen elli beş kilo olsaydın da ben sana görüntünün alasını verseydim, değil mi? Değil mi? Hah, bunları da açıklamış olayım. Ondan sonra ee, diğer soruya geçelim. Yani bunlar hep poliklinikte konuşulan şeyler. O yüzden ben bunları böyle e, tek tek yazdım. İşte folik asit. Mesela bir de folik asit olayı var. Folik asit kullanalım mı kullanmayalım mı? Şimdi e, folik asit bir vitamin. Yani B dokuz vitamini aslında bu. E, işte genellikle ette, baklagillerde, mercimekte, işte o tarz şeylerde, yeşil bitkilerde var folik asit. Ama siz her gün bunu yiyemiyorsunuz. O yüzden folik asiti kullanmanız gerekiyor. Folik asitin amacı ne? Bir vitamin bu. E, ve şu anda hani kanıtlanmış neredeyse. Kanıtlanmış olduğu için çocuğun e, omuriliği ve yani beyninden omuriliğine kadar olan o sinir sisteminde E, çocuğun gelişiminde üçüncü dördüncü haftalarındaki gelişimde hani sinir sistemi kapanıyor orada. Yani bir çocuk, bir gebelik üçüncü dördüncü haftalarda o iş bitiyor aslında. Yani biz bu folik asidi aslında gebelikten önce kullanmamız lazım. En az bir ay, yani olabiliyorsa üç ay öncesinden kullanmamız lazım ki o folik asit kandaki belli bir seviyesi, seviyeye ulaşsın ve siz gebe kaldığınızda çocuğun o sinir sistemleri gelişirken beyninde, işte omuriliğinde ve kuyruk sokumunda herhangi bir gelişim anormalliğine rastlanmasın diye biz folik asit veriyoruz size. Tabii ki folik asit kullanın. Türkiye'de mesela buna da nöral tüp defekti deniyor yani. İşte belinde açıklık olup olmamasıyla alakalı, yani bunun Türkçesi bu. Belinde açıklık olmasın diye veriyoruz diye söylüyoruz biz. Mesela Türkiye'de binde üç nöral tüp defekti görülme ihtimali. Hani binde üç biraz az gibi gelse bile ama bunu kullandığınız zaman bunu yüzde yetmiş, yüzde seksen oranında azaltıyorsunuz. Çocukla ilgili sakatlık oranını azaltıyorsunuz. O yüzden zaten bu folik asit bizim dışarıdan almamız gereken, vücudumuz, vücudumuzun üretmediği bir e, vitamin. O yüzden bizim bunu dışarıdan almamız gerekiyor. Bunu da gebelik döneminde düzenli bir şekilde almamız şart. Biz genelde üçüncü aya kadar, yani üç aya kadar kullanıyoruz gebelik öncesi ve gebelik sonrasında on dördüncü haftaya kadar biz öneriyoruz folik asiti. Ee, o yüzden kullanmanızı kesinlikle söylüyoruz, öneriyoruz. Şimdi ee, bir de detaylı ultrason konusu e, geçiyor. Şimdi detaylı ultrason, e, bu, bu sorular içerisinde niye aldım detaylı ultrasonu? E, çünkü yani her gebenin aslında detaylı ultrasonu yaptırması şart. Şimdi biz genelde yirmi ve yirmi dördüncü hafta arasında biz bu detaylı ultrasonu öneriyoruz. Ama hani en ideali yirmi ikinci hafta civarlarında. E, detaylı ultrasonda e, uzun, aslında bu uzun bir işlem. Yani yarım saat civarlarında bir süresi var. Belki daha fazla. Yani işte çocuğun tepeden tırnağa kadar her şeyine, neredeyse her şeyine bakılıyor. Yani bütün iç organlarına, işte ellerine, ayaklarına, yapısal bir anormalliği var mı, dudak, yarık dudağı var mı, gözleri, gözleri var mı? İşte yani bayağı bir detaylı bir şekilde bakılıyor bu. Ama bu bakılan bu detaylı ultrasona biz normal poliklinikteki sizi takip ederken ultrasonla bakıyoruz ya, e, biz o şekilde bakmıyoruz aslında. Hani genel olarak bir tarama yapıyoruz, hızlı bir tarama yapıyoruz. Ama detaylı ultrasonun her bir aşamasını biz her ultrasonda, her muayenede yapamayız. Bunun belli bir zamanı var. Bu da yirmi ikinci hafta civarlarında. Ee, bunun da yirmi ikinci hafta civarlarında olmasının sebebi işte çocuğun etrafındaki su oranı ve kendisinin yapısı, rahim içerisindeki bulunma şekli en güzel görünen zaman yirmi ikinci hafta. O yüzden O yüzden bu yirmi ikinci haftalarda bunun yapılmasını öneriyoruz. Her gebenin herhangi bir şey olmasa da detaylı ultrasonunu yaptırıp elinde raporunu alıp o şekilde e, gebeliğine devam etmesini ben istiyorum açıkçası. Şimdi bir de bu konuyla ilgili son e, söyleyeceğim şey şu. E, mesela detaylı ultrasonla üç boyutlu e, ultrasonu karıştırıyorsunuz. Şimdi bunlar aynı şeyler mi? Değil. Şimdi üç boyutlu ultrason e, tabii yeni bir teknoloji. E, yani iki boyuttan üç boyuta onu ses dalgalarının e, üç boyuta çevrilmiş halini biz görüntü olarak biz görebiliyoruz. Yani üç boyutta aslında biz, biz işte sizlerin daha iyi bu ultrason çocuğunuzun yüzünü, işte elini ayağını daha iyi görün diye biz bunu üç boyuta, üç boyutlu bir şekilde size göster, gösterebiliyoruz. Yani ben atıyorum ultrasonda işte baktım, ultrasonun ölçülerini falan aldım. Sonra üç boyuta geçtim. üç boyutu ben size gösterirken çocuğun, aa bak bu senin, senin çocuğunun yüzü dediğim zaman bu detaylı ultrason olmuyor. Bu aslında renkli ultrason, e, yani işte renkli ultrasonun detaylı ultrason gibi de algılanabiliyor veya üç boyutlu olarak da algılanıyor ama sonuç olarak üç boyutlu gösterme şekli detaylı ultrason değil. Onu bir, bir kere bilmek lazım. Detaylı ultrason farklı bir şey, üç boyut olayı farklı bir şey. Bunu da en son söylemiş olalım. Şimdi yani şu ana kadar aklıma gelenler bunlar. İnşallah bu sıkça sorulan sorular e, dizisine devam ederiz. Şimdilik hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Burada böyle hani bir doktor ve e, hasta gibi kend, e, yani karşılıklı konuşuyormuş gibi bu videoyu çekmiş oldum. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.